1959 yılının dondurucu Şubat ayında Ural Dağları'nın kuzeyinde 9 kişilik bir dağcı grubu zorlu bir yolculuğa çıkmıştı. Igor Dyatlov'un liderliğinde gençlerin amacı doğayla mücadele ederek deneyim kazanmak ve başarılarını belgelemekti. Ancak yolculuklarının son gecesi tarihin en gizemli vakalarından birine dönüştü. Fırtına çadırlarını sarsarken grup üyelerinden biri dışarıda belirsiz ışıklar gördü. Turuncuya çalan, yanıp sönen bu ışıklar dağın yamacında yükseliyordu. Panik başladı. Çığlıklar, hızlı nefesler, aceleyle alınan kararlar. Çadır bıçakla içeriden yırtıldı ve gençler ince giysilerle buz gibi karanlığa fırladı. O an duyulan uğultulu inilti fırtınadan çok daha korkutucuydu. Gençler birbirlerinden ayrıldılar ve gece artık geri dönüşü olmayan bir kabusa dönüştü. Arama kurtarma çalışmaları haftalar sonra başladığında grubun not defterleri bulundu. Son sayfalarda her şey normal görünüyordu. Şakalaşmalar, yemek tarifleri, yol planları, ancak son geceye dair tek bir satır bile yoktu. Defterlerin bir kısmı ıslanmış, bazı sayfalar koparılmıştı. O kayıp bölümler sanki bilinçli olarak silinmiş gibiydi. Gecenin sonunu yalnızca kar tanıkları biliyordu ve onların dili sessizlikti. Arama ekipleri ilk olarak ormana yakın bir noktada iki ceset buldu. Ayakları çıplak, üzerlerinde sadece iç çamaşırları vardı. Ağaçların altında elleri dalları tutmuş halde donmuşlardı. Sanki tırmanmaya çalışmış ama başaramamışlardı. Vücutlarında yanık izleri vardı. Çadırda ateş yakılmadığı halde tenleri sanki yüksek ısıyla temas etmiş gibi kararmıştı. Daha sonra bulunan cesetlerde çok daha ürpertici ayrıntılar kayda geçti. Birinin göğsü ezilmiş, kaburgaları içeriden parçalanmıştı. Başka birinin dili kopmuştu. Ama en tuhafı vücutlarda dışarıdan hiçbir darbe izi olmamasıydı. Sanki dev bir güç onları içeriden sıkıştırmıştı. Bilim insanları bu izleri insan gücüyle açıklanamaz diye rapor etti. Çadır bulunduğunda manzara dehşet vericiydi. Kumaş içeriden bıçakla yırtılmıştı.
Eşyalar düzenliydi. Ayakkabılar, montlar, yemekler, her şey yerli yerindeydi. Ama neden? Neden çıplak ayakla buz gibi karanlığa fırlamışlardı? Çadırın dışında karda görülen ayak izleri sanki aceleyle koşmuşlar ama sonra bilinçli şekilde dağılmışlar gibiydi. O gece aynı bölgede kamp yapan başka dağcılar gökyüzünde turuncu parlayan ışıklar gördüklerini rapor ettiler. Bir roket mi yoksa göktaşı mıydı? Yoksa askeri bir deney mi? Tanıkların ifadeleri raporlara geçti. Ama resmi dosyalarda bu kısım yıllarca gizli tutuldu. Sovyet arşivlerinde daha sonra açığa çıkan belgeler bölgede gizli askeri testler yapıldığını işaret ediyordu. Patlayan deneysel silahlar, yüksek basınç dalgaları. Ancak bir sorun vardı. Eğer bu bir askeri testse neden tüm kanıtlar gizlendi? Neden ailelere sessizlik dayatıldı? Fırtına dindiğinde geriye sadece karla kaplı sessiz bir manzara kalmıştı. Ancak bu sessizlik huzur yerine bir baskı yaratıyordu. Dağcılar çığ altındaki arkadaşlarının izlerini takip etmek için çadırdan çıktı. Karın üzerinde yalnızca kendi ayak izlerini görebiliyorlardı. Diğer izler belirsiz bir şekilde kaybolmuştu. Sis karanlıkta hareket eden belirsiz gölgeleri gizliyordu. Her adımda uzaklardan uğultular geliyordu. Sanki kar ve rüzgarın sesi değil, bilinmeyen bir varlığın nefesi vardı. Bir anda ekipten biri çığlık attı ve diğerleri döndüğünde sadece karın üzerinde dağılmış ekipman parçalarını gördü. Kimse görünmüyordu. Sanki arkadaşları tamamen kaybolmuştu. Ateşin titrek ışığında kar üzerindeki lekeler ve kırık çadır kumaşı daha korkutucu görünüyordu. Gruptakiler birbirine sıkıca sarıldı. Sessizlik artık bir gerilim ve bilinmezlik kaynağıydı. Gölge ve uğultular sanki onları izleyen görünmez bir varlığı işaret ediyordu. Ve o an dağcılar fark etti ki bu trajedinin sırları karanlıkta çok daha derin ve korkutucuydu. Bazı araştırmacılar bunun doğaüstü bir olgu olduğuna inanıyordu. Ural Dağları'nda yaşayan yerel Mansi halkı dağın ölüm yeri olduğunu söylüyordu. Onlara göre bu topraklarda karanlık ruhlar dolaşıyordu. Bazı teoriler kampçıların bir yaratık ya da bilinmeyen bir güç tarafından saldırıya uğradığını öne sürdü. Günler geçtikçe bölgeyi inceleyen ekipler sessizlik ve karanlık içinde ilerliyordu. Kar her izleri kapatmış, çadır ve ekipman parçalarını tamamen gizlemişti.
Gökyüzü bulutlarla kaplı, ay ışığı karın üzerinde titrek bir şekilde yansıyordu. Sahne sessizliğiyle bile dehşet veriyordu. Rüzgarın uğultusu ve uzaktan gelen kırık çığ sesleri ekipte gerilimi artırıyordu. Ara sıra gölgeler hareket ediyor gibi görünüyordu. Ama kimse kesin bir şey göremiyordu. Bu sessizlik trajedinin etkisini daha da derinleştiriyor ve izleyenlerde ürpertici bir his bırakıyordu. Dağcıların kayboluşu, kırık çadır ve ekipman parçaları sessizliğin içinde birer kanıt gibi duruyordu. Her adımda bilinmezlik ve gizem daha da yoğunlaşıyordu. Ve bu Dyatlov geçidinin korkunç sırlarının hala çözülmediğini hatırlatıyordu. Onlarca yıl geçti, dosya defalarca açıldı, kapandı. Resmi açıklamalar hipotermi dedi. Ancak vücutlardaki ezilme, yanık ve dil kopması gibi bulgular bu açıklamayla uyuşmadı. Gizem hala diri kaldı. Bugün bile araştırmacılar, turistler ve belgeselciler Dyatlov geçidini ziyaret ediyor. Ancak sis çöktüğünde, rüzgar yükseldiğinde o uğursuz gecenin yankıları hala duyuluyor gibi. Bazıları orada hala ışıklar gördüğünü söylüyor. Bazıları ise geceyi orada geçiremiyor. Ve en korkuncu, Dyatlov geçidi hala cevapsız sorularla dolu. Gerçek hiçbir zaman öğrenilemeyebilir.